Sence İslam'ın yanlış olduğunun kesin kanıtı nedir? Kur'an'ın yüzde yüz yanlış olduğunun bir kanıtı yok. Her şey çünkü imtihan olabilir. Kur'an çok net bir şekilde yalan da söylese, yanlış bilgi de verse, tamamen çelişen şeyler de söylese imtihandır. Allah bizi sınıyor, bakalım inanacağız mı da dersin yani, bu kişiye kalmış. Bana göre kesin kanıttır, sana göre bir anlamı yoktur. Gerçek anlamda nesnel, pozitif, müsbet bir kanıttan bahsetme şansımız yok. İman meselesi. Bana göre kanıtı ne? Bana niye hitap etmiyor? Kitabı okuduğumda buram buram bedevi kokuyor çünkü. Tek bir kültüre hitap ediyor. Dünyanın çok ufak bir coğrafyasında, ufak bir yüzyıldaki ufak bir kültürden bahsediyor. Bir tek onların işine geliyor. Bir tek onlara hitap ediyor. Bir tek onların ahlakına, dünyasına uygun. Bana değil. Bana uymadığı için inanmıyorum. Benlik bir kitap değil yani. Benim sıkıntım ahlaki ve kültürel sıkıntılar. Bana hitap etmiyor kitap yani. Ne yapayım? İlla arkasında bir mucize aramama da gerek yok veya net bir kanıt bulup çürütmeme de gerek yok. Bana hitap etmiyor zaten. Bana inmediği belli. Beni ikna etmeye çalışmıyor yani.